Merhabalar efendim.
Merhaba.
Buradayız çünkü demişsiniz ki dondurmanın yeni adresi Marki.
Evet.
Ve gerçekten iki bin on yedide başlayan koşturmaca bir yıldır muhteşem bir hızla devam ediyor bizler için. Bebek denecek kadar yeni bir mekan burası ama bu bebek biraz hızlı koşmuş geldi bize. <laughs> Burada neden mi diyeceksiniz? Tabii tüm konuklar biliyor ki bu lezzetin sırrı aslında köklere dayanıyor. bin dokuz yüz yetmişlerde başlayan koşturmaca sonrasında iki bin on yedi yılında Nişantaşı'nda ve burada Fırın Sokak'ta Marki'nin doğmasına vesile oldu. Ve ben bu muhteşem başarı öyküsünü tabii e, neredeyse üçüncü nesil oluyorsunuz Semih Kurtuluş'tan dinlemek istiyorum. Buyurun.
Evet. Ee, iki bin on yedi zamanında açıldık. Bir buçuk yıldır Nişantaşı'ndayız. Ee, yetmiş üçlerden beri başlayan bir dondurma geleneği var ailede. Amcalarımız bu işi yapıyor. Biz de dediğiniz gibi üçüncü nesil kuşağız. Ee, biz de kendi dondurmamızı kendi yerimize yapalım dedik. Bir buçuk yıldır buradayız.
Süpersin. Nişan.
yirmi yedi çeşit dondurmamız var.
Kaç çeşit?
yirmi yedi.
yirmi yedi. Çok iddialı bir...
Evet, yirmi yedi çeşit dondurma. Evet.
Neler var?
Hızlıca sayacak olursam, ee, Antep fıstığı, krokan, karamel, süt, çikolata, böğürtlen, bitter çikolata vesaire vesaire.
Gibi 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 saymaya dakikalar yetmez diyorsun bu güzel cümlelerle.
Evet, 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 evet. <laughs>
Aslında daha niceleri konukları bekleyen lezzetleri oluşturuyor burada. Buradaki bakış açımız gerçekten dondurmanın bir sabitleri var. Kaymaklı, çikolatalı gibi bir de mevsimsel anlamda meyvelerle taze olarak oluşturduklarınız.
Evet, evet.
Biraz da bu konuya değinelim mi?
Tabii. Mesela şu anda çile, çileğimiz var. Ee, yaklaşık bir hafta sonra çilek bitecek. Daha başka meyveler gelecek. Yani kışın mandalina gelecek, yazın portakal geliyor, karpuz geliyor, kavun geliyor. Ama k-, kışın bulamadığımız için bazı meyveleri yapamıyoruz. Yazın bulamadığımız için tabii ki yapamıyoruz.
Mevsiminde
Mevsiminde doğal taze olarak yapıyoruz. Herhangi bir koruyucu madde kullanmıyoruz. E, dondurulmuş meyveleri kullanmıyoruz kesinlikle.
süpersin. Bu işin sırrı diplere dayanıyor. Aslında nesiller boyu dondurmanın lezzetin adresi tabii ki şu anda bizler için Marki oldu.
Evet.
Marki Nişantaşı olarak Fırın Sokak'ta verdiğiniz hizmet sadece buradaki konuklarla sınırlı değil, bu markayı civar ilçelerden de duyup tatmak isteyenler var.
Tabii.
Burada aynı anda kaç konuğu ağırlayabiliyorsunuz masa anlamında?
E, on on beş konuğu ağırlayabiliyoruz. Dolu dolu şekilde.
Süpersiniz. Ee, burada çünkü gerek külah anlamında gerek burada kaşıkla yeme şansları yakaladıkları gibi
Tabii kapta yapıyoruz. Kağıt helva yapıyoruz, kap yapıyoruz, kornet yapıyoruz. Üç çeşitte de şey yapabiliyoruz.
ve hizmet verebiliyorsunuz.
Hizmet verebiliyoruz.
Burada tabii diğer çeşitleriniz de var. Kazandibinden profiterolüne gibi birçok lezzette konukları bekliyor.
Tabii, evet. Ee, sütlü tatlılar yapıyoruz. Genellikle kışın yapıyoruz. Ama yazın kazandibiyi daha çok tutuyoruz ön, ön tarafta.
Dondurmayla çok iyi gidiyor.
Dondurma çok iyi gittiği için insanlar da alıştı kazandibine. O yüzden kazandibi şu anda favori durumda.
Süpersin. Peki burada demişsin ki buraya gelemeyen konuklar sakın üzülmesin. Neden?
Tabii. Çünkü paket servisimiz var bizim. Kendimiz de hizmet verebiliyoruz.
E, motorlu elemanlarımızla, evet, vale olarak da hizmet verebiliyoruz.
Vale olarak değil mi? Süpersiniz. Burada peki nereye kadar yayılabiliyoruz Nişantaşı?
beş kilometre çevresine kadar götürebiliyoruz. beş kilometre çevresi.
Lezzetten ödün vermeyecek yerler.
Evet. Evet.
Süpersin. Burada e, bir yılı aşkın süredir bizlerlesin ve biz yürekten diliyoruz ki nice bir yıllar, on bir yıllar, yirmi bir yıllar boyu bu lezzet bizlerle olsun.
Teşekkürler.
Lezzet diyoruz, o zaman biz de soruyoruz bu işin sırrı ne?
Bu işin sırrı, biz e, göçmeniz aslında. Balkan topraklarından gelen bir lezzet bu. E, dedelerden gelen, yani babalardan gelen bir lezzet. Tamamen, tabii formülü bizde.
Formülü bizde.
<laughs> Tamamen doğal olmasına dayanıyor aslında her şey. Taze ve günlük olmasına dayanıyor. Manda sütünden yapıyoruz mesela. En büyük özellik o ve salep.
Süpersin. Buraya bir gelen pişman, bir de gelmeyen diyoruz. Neden mi?
Evet.
Çünkü alışkanlık yapıyoruz. <laughs> Gerçekten biraz evvel buraya gelen onlarca konuk vardı. Hepsi hep aynı adresten, aynısından, diğerinden diye söylüyorlardı. Defalarca defalarca geldikleri belli.
Evet.
Bizler diliyoruz ki o mutlu gülümsemeler sizler sayesinde hiç yok olmasın. Türkiye'm gerçekten dondurma tüketiminde en az noktada ama sizler sayesinde bu yazdan kışa dört mevsimde bizlerle buluşacak ve bu kalite, bu lezzet, bu gülen yüz ilerleyen nice nesiller boyu bizlerle olsun.
Evet. Evet. Teşekkürler.
Saygılar olsun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.